Kara para ya harbiden. Bak 19.500 kara param var. Emlakçılar bunu yarı yarıya bozduruyor. Bu arada. Yani oradan da bir 10.000 varsay. 10.000 var varsay. Ama iyi balık tuttuk lan.
Sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Balık tutunca kara para eklendi ya.
Evet.
Geldi ya. Kara para geldi. O kara parayı nereden bozduracağım?
Evet bana da geldi. Şimdi ben de şehre ineli çok olmadı. Bir 20 dakika oldu, uçağım yeni indi. Çok bilmiyorum ama büyük ihtimal emlakçılardan olabilir. Söylüyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
İşler nasıl?
Valla işler güzel ya. Bugün Orkinos var. Bol yani.
Allah.
Tabii tabii. Bu arada size bir şey soracağım. Beyefendi siz galiba şehirde eskisiniz.
Aynen.
Ya sormam gerekiyor. Bizde ayıptır söylemesi birazcık böyle kirli para var. Bunu biz nasıl elden çıkarırız?
Ne kadar?
Çok değil ya. Öyle 20 bin, 40 bin civarlarında.
20. Tamam, sen bana ver kara parayı.
Ne kadar?
Sende ne kadar kara para var? Yarı yarıya bölüyor.
Ya bir bakmam gerekiyor. Şu bir balıkları sattıktan sonra son fiyata bakayım.
Sen bizden kara paraları alıyor musun?
Aynen. Sizden kara parayı alıyorum. Yarı yarıya da gerçek.
Adamın IP'si gözüküyor.
Tamamdır reis. Sen şimdi hepsini at bize.
Şimdi dolandırılma time. 71.500. Attım hocam yerde şu an.
Eyvallah. Aldım ben şimdi hemen bankadan paranı çekip sana veriyorum direkt nakit.
Tamamdır, ben de geleyim, birlikte gidelim.
Selamlar. Fazla bir
Ayda bunlar kavga ediyor baksana.
Bakayım bir kaç para olmuş. Ben de yayın
Dur dur bana sıkma, ben onlardan değilim, ben sivilim. Amına koydumun çocuğu ya. Bana sıkıyor ya. Ananı bacını sikeyim senin. Bana niye sıktın ya?
Kusura bakma reis, görgü.
Ya oğlum neyin görgü tanığı, bir şey görmedim amına koyayım ya.
yapıyorum. Yani.
Main hall. Şuradan çıkalım. Heh. Oha bana çok benziyorsun ya.
Vay Guti kardeşliği.
Vay. Oğlum bayağı benziyoruz lan.
Vay ne yaptın bro? Kanka bayağı benziyoruz.
Oğlum kardeş falan mıyız biz acaba?
Bence biz Harbi kanka ama benim burun benzemiyor sana bir tık.
Amına koyayım. Senin burun benzemiyor birader.
Bir de gözler mavi ya senin.
Aynen senin üvey kardeş gibisin.
Benim saçlar da uzun.
Step brother.
Aynen. Ne diyorsun lan?
Ya amına koyduğumun çocukları beni bıçakladı. Soydular ya.
Kanka kim bıçakladı seni?
İki tane takım elbiseli velet geldi.
Ben yumruk atamıyorum ama.
Neden? Ben de atamıyorum şu an.
Bilmiyorum ki.
Burada atılmıyor. Sen şehire yeni mi indin?
Aynen.
Kanka gelsen motor alacağım da şu orospu çocuklarını bulalım vuralım ya.
Motor orospu.
Hem ikizim gibisin zaten. Ya hocam iki tane bak velet takım elbiseli, birisi dazlak diye.
Onu biliyorum lan. Beni az önce iskeleye bıraktı o.
Aa işte o orospu çocuğu milleti soyuyor. Ben de soydum.
<laughs> Lan benim paramı almış olmasın?
<laughs> Olabilir, yolda giderken almıştır kanka. Şimdi bana
Bilmiyorum, cebime elini attı ama ben fark etmedim.
maçata lazım ya.
Falçata mı lan?
Falçata değil maçata lazım ya. Bir tane balta malta bir şey lazım.
Ha.
Nasıl buluruz bunu ya?
Müşteri. Balık.
Ha bunları tanıyorum ben, gel gel.
Ah, bunları tanıyor musun? Aa, ben şu sağdakini tanıyorum.
Tanıyorum. Ben de sağdakini tanıyorum.
Tamam.
Brom.
Turuncu kafa.
Turuncu.
Buyur.
Kanki ne yapıyorsun?
İyidir sen.
İyi numaralaştık. Aramadın beni.
Arayamadım çünkü hala telefonum yok.
Oğlum al bir telefon ya.
Kanka ben nasıl telefon alacağım?
Alacağım alacağım. Para kasmam lazım ilk önce.
Ya bu takım elbiseliği gördünüz mü?
Hangi takım elbiseliği?
Beni soyan seni soymaya çalışan.
Yo, bir daha gelmedi o buraya.
Onun anasını sikeyim ya. Nerede o?
Kanka sen Elraen'e benziyorsun ya.
Harbiden ha. Bir akrabalık var mı?
Beni de soydu bu arada.
Soydu mu? Amına koyayım söyledim sana soyuldum diye.
Beni soyamadı enayi.
Seni soyduğu zaman beni de soymuştu.
Aa doğru.
Beni soyamadı ya. Ben korkuttum galiba biraz onu.
Biraz evet. Veya paran olduğuna inanmamıştım.
Aynen. Ya oğlum düzgün
Gel.
Senin ne kadar karam paran var şu an?
konuş. Vallahi vururum.
<laughs> Ya ben motor aldım.
Şu an beraber gideceğiz.
Bu arada motor aldım ben. Gel göstereyim.
Motor ne kadardı?
33 bin aldım bunu.
Oha bekle, nereden aldın? Bizi de götür, ben de alacağım.
Bak fişek. Baksana.
Tamam sen onu götür gel beni al.
Hayır o iki tane siyah takım elbiseli.
Bizi soyanlar olabilir.
Bakayım bir. Bakalım bir. Oo, selamun aleyküm. Nasılsınız gençler?
Aleykümselam.
Senin aa olmuyor tabii, olmuyor burada. Burada olmuyor. Gelsene dışarıya. Kardeşim.
Efendim.
Bak bak iki orospu çocuğu geldi.
Bizi soyanlar.
La
Bu adamları soydunuz ya.
Ha.
Aa kaçıyor direkt, biniyor biniyor.
Oğlum.
Biniyor biniyor biniyor.
Nereye gidiyorsunuz lan? Anasını bacısını siktiklerim.
Oğlum lan kafasına.
Amına koyduklarım ha?
ağlayacaksınız mı lan?
Hayırdır oğlum? Erkekseniz dışarı çıksanıza. Gel şuradan çıkalım dışarıya. Gel bir teke tek bir oyun oynayalım seninle. Ha? Seksek oynayalım. Bilirsin nasıl oynanacağını.
Tamam bekle.
Oğlum motoru bırak lan.
Alsın, sıkıntı yok.
İzin ver bekle, araç çevriliyor şu an.
Hop ben de buna binerim.
Tamam bekle, bin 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 sen be. Bin amına koyayım, kaçıyor kaçıyor şerefsiz.
Anasını siktiklerim.
Kaçıyor kaçıyor şerefsiz kaçtı.
Amına koyayım, motoru kilitlemeyi unuttuk, motordan olduk. Atla. Biz de bunu takip edelim. Atla atla atla.
Atlıyorum atlıyorum.
Kucak yapın, kucak birbirinize. Kucak yapın.
Tamam siz atla siz atla siz atla.
Bekle bekle. Gel gel ben seni kucak yapacağım.
Kucak yap.
Gel gel gel.
Kucağına al kucağına al kucağına al.
Hadi oğlum, adamlar kaçıyor.
Al al al. Alsana.
Alamıyorum. Alamıyorum.
Al
<laughs>
Ha.
bin bin atla.
Atla.
Gel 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 bas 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 bas.
Atla. Adam uçtu.
Bas.
Sıkıntı yok biz de uçalım.
Anasını sikeceğiz onları. Nerede onlar?
Bu araba kimmiş oğlum?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Nasıl aldı?
<laughs> Ne bileyim, yol kenarında duruyor.
Ben bunu açmayı denedim de açamadım.
Adamlara. Bir dakika ya. Çok güzel bir fikrim var. Kaç dolarım var?
7710.
9120 artı.
Şimdi hava mı atıyor?
Hayır. Topla ikisini.
Ha. Kanka benim matematiğim hiç iyi değil ama 16.
Bende de yok ya. 9, 7, 16. Aynen. Şimdi bu paraya kiralık katil tutabilir miyiz?
Yok tutamayız.
Ha, o sıkıntı oldu işte ya.
Benim telefon yok. Telefon mu alsan? Nereden alıyoruz?
Olabilir bak, güzel olur. Hatta sana telefon şart yani. Onu telefoncu bulalım.
Aynen gel gel gidelim alalım.
Telefoncu bulsana bir GPS'ten.
Tamam buldum.
Motor sürüyorum ben, bakamıyorum. Aman okudumun çocukları ya. Mami izliyor mu ya sen? Michael.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız beyler, iyi misiniz?
İyi valla, teşekkür ederiz. Seri katil arıyoruz.
İyi Allah şükür sen.
Efendim?
Seri katil arıyoruz.
Ha,
Parası karşılığında. Var mı tanıdık?
yok vallahi ya. Bende de üstümde bir şey yok.
Normal zaten ya.
Olsa ben olurdum da.
Aa işte sopa mopa nereden buluruz biz?
Hiç fikrim yok ya. Yeni geldim ben de bu şehre.
Ya anladım. İçeride kimse var mı?
Motorun güzelmiş ya.
Teşekkür ederim. Şu içeri bir girelim.
Kanka bizim kaslar nasıl aynı oldu?
Bilmiyorum ki. Kardeşiz galiba o yüzden.
İnelim mi?
İnelim ya. Şuraya park edeyim motoru.
Bir oturan.
Vallahi amına koyayım. Kimse yok mu şehirde ya?
Şu sandalyelere oturak mı?
Olur. Bir sigara yakayım ben de. Ne amına koyayım. Oturamayız artık. Devrildi. Aha oradalar. Ha değilmiş. Değilmiş. Hocam selamun aleyküm.
Lan!
Selam.
Lan gerizekalı.
Ya bize seri katil lazım ya.
O ben değilim.
Hayır ya. Yok mu tanıdık mandık böyle silahlı milahlı adam öldürecek?
Bosslardan vardır. Twitter'a yazın.
Eğer paranız var mı?
Oo merhaba dostum. Para yok. Neden sordun?
Ben kardeşim.
Abi şu arabayı 2 saniye.
Al senin olsun ya. Al.
İki amına koyayım. Abi galeriye gitmemiz lazım ya yine.
Anahtar sende al. Al atla. Atla atla sıkıntı yok.
Efendim abi?
Atla sıkıntı yok atla.
Eyvallah abi.
Rica ederim ne demek. Dur açayım. Bilip.
Abi arabayı aç.
Bilip. Açılmadı mı?
Oho abi.
Selamünaleyküm.
Ali
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz kardeş?
hard rol pası mı abi? Arabayı açsanıza amına.
Ya hocam bir şey soracağım. Seri katil tanıdığın var mı?
He.
Sen seri katile benziyorsun. Parası karşılığında adam öldürür müsün?
Ben varım. Ben varım.
Galeriye sür abi.
Öldürürüm baba.
Tamam.
Galeriye mi?
Kardeşim.
Lan düzgün konuşun lan.
Taksi mi lan bu?
Galeriye sür.
İn aşağı.
Bir dakika ya.
Aşağı.
Galeriye sür.
Kardeşim şu köşeye gelsene konuşalım ya.
Aşağı in.
Bura çok kalabalık oldu.
Galeriye sür dedim amına.
Ya iki tane takım elbiseli piç var.
Abi sen şey misin lan?
Onları...
La bir sal lan bize. Deşerim seni burada amına koydum.
Efe sen misin?
Siktir git lan buradan.
Arabamdan in.
<laughs> Tip ne ama?
Diyor ya mor saçlı pezevenk gibi.
Yarrağım da gözüküyor mu?
Hocam o da gözüküyor galiba.
He.
Ama neyse konumuz bu değil.
Yesinler amına koyayım siktiri.
Bizde şimdi toplam 16.000 dolar var. İki kişiyi vurdurmamız gerek.
Tamam. Kimi?
İkisi de takım elbiseli. Veledi zina piçler.
Silah var mı?
Silahları adamların var mı bilmiyorum. Bizde silah yok.
Sizin yok. Ben parayı peşin alıyorum bu arada.
Nasıl yapacağız onu? Benim ama ölmelerinden emin olmam lazım.
Ben size fotoğrafını atarım, sıkıntı yok. Ya da gider size konumunu atarım, belli olur yani. Ne kadar paramız var demiştin sen?
Şöyle yapalım. 16.000 dolar.
16.000. İstiyorsan yarısını şimdi ver, yarısını sonra verirsin.
Şöyle yapsak olur mu? Adamları bulunca adamların fotoğrafını çekip bana atsan, o anda da ben parayı göndersem işlemi halletsek.
Nasıl? Hmm. Ben şimdi bir telefon almam lazım.
O öyle daha mantıklı.
Bir saniye bekleteceğim sizi.
Okey.
Ben de alacağım.
Buna da alacağız. Hatta kucak yapalım, bir yerden telefon almaya gidelim.
Hadi.
Motor var bizde.
Gel ben seni.
İyi la seri katil bulduk Mami. Adam bir de doğulu. İyi siker valla. Araç ruhsatı varmış.
Silahları bayılttı biliyor musun?
Valla.
Ha.
Atla hocam. Ya sorma, benim de kara paralarımı çaldılar. Amına koduklarım.
Ne kadar vardı?
72.000.
Geçmiş olsun kardeşim ya.
Teşekkür ederim. Olur öyle şeyler. Şimdi nerede market? Şu yukarıda var galiba değil mi?
Yukarıda var, yukarıda.
Ama rüzgardan uçtu gitti şu an. Sıkıntı yok. Ama ne?
Ha aynen. Yavaş ya.
Oğlum yavaş lan.
İşte osuruk dengeyi sarstı biraz.
Götürsene abi.
<laughs> Sen ne tarafa gidiyorsun amına koyayım?
Sen beni al.
Bu tarafta.
Bilmiyorum ki amına koyayım. Sen al, sen git, ben bilmiyorum yeri.
Çekil.
Çek al beni. Orospu.
Amına koyayım, bu da mı soydu bizi? Anasını sikeyim böyle oyunun.